Merhabalar, bu videoda Seagate'in iki terabayt kapasiteyi ufak bir kasaya sığdırdığı Backup Plus Slim modelini inceliyoruz. Bugün kullandığımız mobil cihazların dahili kapasitesi arşivlerimizi tamamen yanımızda taşımamız için yeterli değil. Bir noktada hepimiz harici bir disk çözümüne ihtiyaç duyuyoruz. Bu videoda inceleyeceğimiz Seagate Backup Plus Slim iki terabayt, ufak kasada yüksek kapasite sunan ve beraberinde gelen yazılımlarla yedekleme işlemini kolaylaştıran bir çözüm. Seagate Backup Plus Slim iki terabaytın temel özelliklerine bakacak olursak bilgisayarımıza U S B üç sıfır portundan bağlanıyor. U S B üç sıfır portundan bağlandığı için okuma ve yazma hızları bir hayli yüksek, yüz megabayt civarında. Seagate Backup Plus Slim iki terabayt şu anda piyasadaki en ince taşınabilir iki terabaytlık disk. Backup Plus iki terabayt bir terabaytla aynı kalınlığa sahip, dört farklı renk seçeneği var ve gömlek cebine sığacak kadar da minik. Seagate Backup Plus Slim iki terabayt sadece bir donanım çözümü değil, aynı zamanda beraberinde Dashboard adlı yazılım gelmekte ve bu size yedekleme konusunda elinizi bir hayli kolaylaştırmakta. Dashboard iki sıfır yazılımıyla birlikte yapacağınız yedeklemeleri zamanlayabilirsiniz. İstediğiniz klasörleri yedekleyebilirsiniz ya da tüm sistemi yedekleyebilirsiniz. Dashboard yazılımın sosyal medya hesaplarınızla da entegrasyonu var. Facebook ve Flickr hesabınızdaki fotoğrafların hepsini Backup Plus Slim'e yedekleyebiliyorsunuz. İçinde bulunan videoları ise Dashboard yazılımıyla YouTube'da paylaşabiliyorsunuz. Seagate Backup Plus Slim sadece Windows sistemlerle değil, aynı zamanda Mac sistemlerle de uyumlu. Seagate Dashboard yazılımıyla birlikte size aynı zamanda cloud hizmeti de sağlanıyor. Seagate'in ücretsiz olarak sunduğu bu hizmeti Dashboard yazılımından kayıt olarak kullanabilirsiniz. Seagate'in mobil telefon ve tabletlere kurulan Seagate Mobile Backup yazılımı ise Backup Plus Slim ürün ailesini tamamlamakta. Ne yapıyor? Telefona kurduğunuz bu uygulama telefon defterini ve telefondaki bilgilerinizi yedekliyor. İster bulut atıyor, isterseniz de daha sonra diskinize yedekleyebiliyorsunuz.
Seagate Backup Plus Slim iki terabayt, iki terabayt kapasiteye sahip olmasına rağmen oldukça ince. Dolayısıyla yanında yüksek kapasite bir disk taşımak isteyen fakat hafif bir disk isteyenlerin tercih edebileceği bir model. Backup Plus Slim sadece donanımsal olarak değil yazılım olarak da güçlü. Yedekleme işlemlerinizi kolaylaştıracak dashboard yazılımı bilgisayarınızda, e, işlerinizi oldukça kolaylaştırıyor. Aynı zamanda mobil tarafta da Seagate'in çözümü var. Eğer siz de taşınabilir bir disk, aynı zamanda yazılım tarafı güçlü bir disk arıyorsanız Backup Plus Slim iki terabayt bakacağınız örneklerden bir tanesi.